Çalışmalarına başlanacak.
Güneydoğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesinden anne odası hizmetinden bahsedeceğiz şimdi. Hastane bebeği yoğun bakımda olan anneleri bebeklerinden ayırmamak için yeni bir uygulama başlattı. Anneler bu odalarda ücretsiz kalıyor, her türlü ihtiyaçları da karşılanıyor.
Uygulamayı başlatan Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Ünitesi. Duş, mutfak gibi imkanların da olduğu odalarda kalan anneler günün belli saatlerinde bebeklerini görebiliyor.
Bebeklerini görmek için 3 saatte bir yine gelip görebiliyorlar, bakıma katılıyorlar. Bebekleri hiçbir şekilde bebeklerini kendilerinden ayırmıyoruz. İstedikleri zaman da yine istedikleri saatte gelip görebilirler.
Anne odalarında konaklama ücretsiz.
Çok iyi bakıyorlar, ücretsiz. Maddi durumumuz olmadığı için buraya yatıyoruz. Hem bebeğimiz hem biz. Çok iyi bizi karşılıyorlar.
Buranın banyosu, yemesi, içmesi, sütümüzü sağmamız için her şey var bu imkanlar.
Bu kez Gaziantep'teyiz, renkli bir haberle devam ediyoruz. Gaziantep'li Ömer Uzun resim merakını yıllarca erteledi. Çaycılık yapan Ömer Usta daha sonra evinin bir odasını resim atölyesi